Bugün Kulaklik.com çatısı altında Sennheiser CX Plus True Wireless'ı inceleyeceğiz. CX True Wireless'ta yer verilmeyen ANC özelliğine CX Plus'ta yer verilmiş. Eğer önceki karşılaştırma videomu izlediyseniz CX True Wireless'ı ses kalitesine önem veren ama CX Plus'ı alacak bütçesi olmayan insanlar için önermiştim. Eğer CX Plus'ı alacak bütçeniz varsa daha geniş ses alanı ve gürültü engelleme için tercih edebilirsiniz. Önceki videomda da belirttiğim gibi Sennheiser CX True Wireless'ın sevmediğim özelliklerinden birisi konforsuz oluşuydu. Kabinleri çok büyüktü ve ağırlık merkezi kulağınızın dışında kalıyordu. Bu da konforsuz bir kullanıma neden oluyordu. Sennheiser mühendisleri kesinlikle bunun üzerine çalışmış ve konforlu bir kulaklık elde etmişler. Kulaklığı tenis oynarken kullandım, bisiklet sürerken kullandım ve kulağımdan düşeceğine dair en ufak bir korkum olmadı. Bu kulaklık gerçekten çok konforlu ve kabinleri eskisi kadar büyük değil. Mat plastikten yapılmış şarj kutusu sağlam menteşesiyle güven veriyor. Premium bir cihaz kullandığınızı sonuna kadar hissediyorsunuz. Kulaklıklardan bahsetmek gerekirse, dış yüzeyi piyano siyahla kaplanmış ve iç yüzeyi mat plastikten yapılmış. Bu sayede kulağınızda rahatsız etmiyor ve güzel bir his uyandırıyor. Kişiselleştirilebilir dokunmatik tuşlarıyla size rahat bir kullanım sunuyor. Sol kulağa tek kez tıkladığınızda transparan modu açıp müziği kapatması ve sağ kulağa tıkladığınızda müziği açması gerçekten güzel bir özellik. Biriyle konuşmaya başlayacağınızda sadece sol kulağınıza dokunmanız yeterli. ANC özelliği olmasına rağmen hem ses açma hem ses kısma özelliklerine sahip. Sennheiser size equalizer ayarını yapabileceğiniz ve dokunmatik tuşları kişiselleştirebileceğiniz bir uygulama sunuyor. Eski uygulaması daha güzel olsa da güncellendikten sonra idare eder bir uygulaması var. Kullandığım her kulaklıkta keşke burası daha iyi olsaydı, keşke burası daha yüksek çıksaydı desem de bu kulaklıkta bütün sesler dengeli tasarlanmış. Sahne alanı iyi bir cihazda kullandığınızda çok geniş ve film izlediğinizde size hissettiriyor. Müzik dinlerken bütün enstrümanları ayrı ayrı anlayabiliyorsunuz. Bu kulaklığın sahne alanını değerlendirirken iyi bir cihaz kullandığınızdan emin olmalısınız. Ben telefonumu kullanırken iPhone 7 Plus kullanıyorum. Sahne alanı daralıyor ve sesler biraz daha birbirine yaklaşıyor. Ama iPad'den dinlediğimde sesler açılıyor ve sahne alanı inanılmaz bir şekilde genişliyor. İyi bir cihazdan dinlerseniz çok iyi bir sahne genişliği var. Bunu size söylemek istiyorum. Yani telefonunuzdan dinleyip de çok küçük bir sahne alanı var diye düşünmeyin. Emin olun, iyi bir cihazdan dinlerseniz sahne alanı gerçekten çok geniş.
Mikrofon kalitesi de şu an duyduğunuz gibi. Şu anda bu videoyu Sennheiser CX Plus True Wireless'la kaydediyorum. Ve kalabalık bir otoyolun kenarında bir inşaatın yanındayım. Günlük hayatta konuşmalarınızda sizi rahatça idare edebilen bir mikrofonu var. Telefonla konuşurken karşı taraf genelde sesimi net bir şekilde aldı. Kullandığı Bluetooth sürümü 5.2 ve bu yüzden hiçbir şekilde telefonla kopma yaşamadım. Kullandığı Bluetooth kodeği aptX ve aptX Adaptive. Bu yüzden eğer Android bir telefonunuz varsa sizin için gerçekten bu çok avantajlı bir durum. Eğer iPhone'unuz varsa AAC kodeğini kullanmaya devam edeceksiniz.